Herkese merhaba, ben Volkan. Bu videomuzda Feelworld'ün giriş seviyesi görüntü aktarıcısı W S P'yi tüm detaylarıyla birlikte inceleyeceğiz. Bu arada beni desteklemek için kanalıma abone olmayı, eğer ürünle ilgili bir sorunuz olursa video izledikten sonra yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Feelworld markasının fotoğraf video işleriyle uğraşıp da bilmeyen kimse yoktur sanırım. Her ne kadar çoğu kişi onu bir monitör markası olarak bilse de ışıktan video miksere, pro görüntü aktarıcıdan giriş seviyesi görüntü aktarıcıya kadar pek çok ürünü var. Bu videoda inceleyeceğimiz W S P markanın giriş seviyesi görüntü aktarıcısı olarak lanse ediliyor. Paket içeriği son derece sade. Kutuyu açtığınızda bir alıcı bir de verici bizi karşılıyor. Alt kısımda kullanım kılavuzunun dışında iki tane harici güç gereksinimini karşılamak için tip A U S B'den micro U S B'ye kablo ve H D M I uzatma kablosu mevcut. İki ürün de birbirinin aynısı, seksen üç, otuz iki, on üç milimetre boyutlarındalar ve ekstra başka bir donanıma ihtiyaçları yok. Sol taraflarında standart H D M I portu ve yan tarafta harici güç gerekmesi durumunda kullanılacak micro U S B portu var. R X T X yazılarının yanlarında durum ledlerini görmek mümkün. Ağırlığı ise oldukça hafif, hepi topu yirmi beş gram. Öncelikle teknik özelliklerini size anlatayım, sonrasında bağlantıyla devam edelim. Yaklaşık olarak açık görüş mesafesinde elli metre görüntü aktarımı var. Bu giriş seviyesi bir model olduğu için ve temel ihtiyaçlar durumunda kullanılan bir ürün olduğu için gecikme süresi yüz yirmi milisaniye ile oldukça yüksek. Görüntüyü ve sesi beş gigahertz bandında aktardığı için bulunduğunuz ortamda kolay kolay frekans karışmasını yaşamıyorsunuz. H D M I versiyonu bir nokta üç, en fazla bin seksen p altmış F P S'ye kadar görüntüyü destekliyor. Hemen kullanımına geçelim. Ben alıcıyı televizyonu H D M I girişine takacağım. Televizyonum H D M I üzerinden güç beslemesi yapmadığı için paketten çıkan güç kablosunun bir ucunu alıcıya, diğer ucunu televizyonun herhangi bir U S B portuna takacağım. Zaten taktığım anda da alıcının mavi ışığı yanmaya başlayacak. Bu aşamada siz vericiyi bir yere bağlayana kadar ekranda bu menüyü göreceksiniz. Nasıl bağlantı yapabileceğinizi gösteren bir diyagram bu. Kullandığım bilgisayarda bir H D M I çıkışı yok. Bu nedenle çevreciyle tip C üzerinden H D M I çıkışı alıyorum. Ekstra bir güç beslemesine de gerek kalmıyor. Bağlantıyı yaptıktan sonra kısa bir süre beklediğinizde görüntü ekrana yansımış oluyor. Bu arada verici üzerinde bir led ışık var. Size bağlantı hakkında bilgi veriyor. Sabit kırmızı açıldığını, yanıp sönen kırmızı alıcıyı aradığını, yanıp sönen mavi ışık alıcıyı bulup sinyali göndermeye başlayacağını, sabit mavi görüntü aktarımını yaptığını ve son olarak mor görüntü sinyalinin olmadığını size gösteriyor. Şu an uzatma şeklinde ayarlı. Bunu yansıtmaya aldığınızda her şeyi herkes görmüş olacak. T V ekranına görüntünün tam sığmadığını görebilirsiniz. Bu aktarıcıdan değil, ekran kartının ekran ayarlarını yapmadığımdan kaynaklanıyor. Sizde böyle bir şey olmayacak. Olsa da ekran kartı ayarlarından düzeltebilirsiniz. Ben şu an buna üşendim açıkçası. Şimdi öncelikle gecikme süresinden bahsedeyim. Bu başlangıç seviyesi bir ürün olduğu ve amacının gecikmesiz görüntü aktarımı olmadığı için oldukça yüksek bir gecikme olduğunu siz de görebilirsiniz.
Aslında bu ürünün kullanım alanları hakkında bilgi verirsem size daha anlamlı bir cihaz olarak gelecek. Temelde küçük ofis sunumları, öğretmenlerin kablolarla uğraşmadan görüntüyü aktarmak istedikleri alanlar, küçük konferanslar, bilgisayardan film izlemek istediğiniz ama kabloyla bağlamak istemediğiniz durumlar, tatil anılarınızı, fotoğraflarınızı veya videolarınızı ailenize göstermek istediğiniz ve kablo kullanmak istemediğiniz durumlarda son derece işe yarar bir cihaz olduğunu söylemem gerek. Bunun dışında video veya film yapımı sırasında kullanılan görüntü aktarıcılarla bu arkadaşı karıştırmayın. Bu amatör bir cihaz. Görüntü ve sesi senkronlu olarak aynı anda aktarabileceğinizi söyleyerek devam edelim. Sesi stereo on altı bit ve kırk sekiz kilohertz olarak aktarabiliyor. Özellikle ofis toplantıları için son derece mantıklı bir cihaz olduğunu yenileyeyim. Var olan gecikme PowerPoint sunumlarınızı hiçbir şekilde etkilemediğinden rahatlıkla kablosuz olmanın keyfini yaşayabiliyorsunuz. Hatta sunum içerisinde bir video varsa bunu da sorun yaşamadan aktarabiliyorsunuz. W S P hakkında çekim mesafesi testi, gecikme testi vesaire yapmayacağım. Çünkü son derece basit ve kullanımı kolay bir cihaz. Bu videoda size böyle bir sistem olduğunu ve nerelerde kullanabileceğinizi göstermek istedim. Daha önce saydığım kullanım alanlarında bu cihazı alıp kablolardan rahatlıkla kurtulabileceğinizi söyleyerek videoyu sonlandırayım. Bu arada ürünün fiyat bilgisine açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Bu videomuzda Feelworld W S P görüntü aktarıcı inceledik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.